Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle çok güzel bir kalburabastı tarifi paylaşacağım. Ee, bunun için öncelikle şerbetimizi yapalım. Şerbetimizi yapmak için üç bardak kadar su bardağı ölçüm burada. Bununla ölçtüm. üç bardak kadar şekerimizi tenceremize alacağız. Şerbetimizi yapacağız. Ilıyacak. Bu arada da hamurumuzu hazırlayacağız. Tenceremizi ocağımıza alalım. Altını yakıyorum. Karamelize ederek yapacağım şerbetimizi. Böylelikle hem rengi hem tadı çok daha güzel olacak. Eriyene kadar, şekerimiz eriyene kadar ocağımızda karıştıracağız. Şekerimiz eridi, erimeye başladı. Biraz karamelize edeceğiz. Daha sonra altını kısıp suyunu koyacağız. Şekerimiz karamelize oldu. üç buçuk bardak kadar suyumuz var. Onu ekliyoruz. Altını kıstım ben. Yavaş yavaş ekleyelim. Bu arada şekerimiz sertleşir. Daha sonra tekrar eriyecektir. Hiçbir sıkıntı yok. Şerbetimiz on dakika kadar kaynadı. Şimdi üç dört damla kadar içerisine limon sıkıyoruz. bir, iki, üç, dört damla sıkalım. Şöyle bir karıştıralım. Bir beş dakika daha şerbeti limonu sıktıktan sonra kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet, hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Bunun için öncelikle bir tane yumurtamızı kıralım kabımıza. Önce sıvı olanları ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir buçuk çay bardağı da tereyağı, erimiş tereyağı ya da margarin arzuya göre. Malzemelerimizi şöyle bir çırpıcıyla önce bir karıştıralım. Az biraz unumuzu ekleyelim. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Burada dört su bardağı kadar un var. Azar azar ekleyeceğim. Unumuzu biraz koyduk. Şimdi kabartma tozu, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı da karbonat var bunun içinde. Hepsini döküyorum.
Bir fiske de tuz atmak istiyorum. Tatlıların o lezzetini daha da ön plana çıkaracaktır tuz. Şöyle çırpalım. Bir çay bardağı da irmiğimizi ekleyelim. Yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. dört bardak, dört buçuk bardak kadar un alıyor. Kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar unumuzu ekliyoruz. Bundan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak kalburabastımızı yapacağız. Bezelerimizi oluşturup tepsimize yerleştirelim. yirmi sekiz adet bezemiz çıktı. yirmi sekiz tane kalburabastımız olacak. Bezemizi alıyoruz. Ben şöyle bir e, böyle sebze kurutucusu üzerinde yapıyorum. E, isteyen rende üzerinde elinde ne varsa onu değerlendirebilir. Şöyle hafif bastırarak açıyorum. İçerisine cevizimi koyuyorum. Kenarlarından şöyle tutarak içe doğru katlıyoruz. Bu şekilde bezelerimizi yapıyoruz. Biraz açalım. Cevizlerimizi koyalım. Poğaça gibi kapatıyorum.
就是
Tatlılarımız hazır. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Tatlılarımız pişti. Fırından aldık. İlk sıcaklığı gitti. Ilık şu an. Şerbetimiz de ılık. Şerbetimizin içine şöyle bir tatlı kaşığı ben vanilya eklemek istiyorum. Hoş bir tat verecektir. Bir çay kaşığı kadar ekledim. Şerbetim de ılık, tatlılarım da ılık. Şimdi üzerine şerbetini dökeceğiz.
Şerbetimizin rengi çok güzel karamelize oldu. Tatlılarımız şerbetlerini çekti. Hazır. Şöyle bir tanesini kesmek istiyorum. Kıyır kıyır. Afiyet olsun.